Ünlü şarkıcı Merve Özbey bebeğinin cinsiyetini açıkladı. Merve Özbey ile iş insanı Kenan Koçak geçtiğimiz Şubat ayında muhteşem bir düğünle dünya evine girmişti. 32 yaşındaki şarkıcı Instagram hesabından karnı burnunda pozunu yayınladı. Merve Özbey, "Gel bakalım güzel kızım, ailene, vatanına, dünyaya güzellikler, hayırlar getir. Çok şükür" ifadelerini kullandı. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.